Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Bildiğiniz gibi hep Minecraft videoları falan çekiyordum. Ama artık Roblox videosu da gelecek arkadaşlar. Şu sesi biraz kısayım. Tamam. Artık Roblox videosu da geliyor. Bakalım ebe ola- o- olabilecek miyim? Ebe olmak istemiyorum ya. Saklanmak istiyorum. Güzel, ben ebe değilim. Süper. <clears throat> Şimdi arkadaşlar eğlencesinde oynuyorum. Ben zaten eskiden oynuyordum. Gördüğünüz gibi üç yüz doksan iki tane C R, C R var. Bye bye. Bende de bu var. <laughs> Böyle değiştirebiliyoruz. Değiştirebiliyorsunuz. Bu arada Baker haritası geldi. Baker miydi bunun ismi, bu haritanın ismi? Ben geldi arkadaşlar burada ağaca saklanırım bu haritada. Allah, nasıl düşmeyi başardım. Düşmeyi nasıl başardım acaba arkadaşlar? <laughs> Ben genelde şuradaki ağaca saklanırım ama genelde sizin sıkılmamanızı, sıkı, sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden böyle arada bir aksiyon da yapacağım. Çünkü ben genelde böyle video harici oynarken, böyle tek başıma oynarken ağaçta böyle A F K bekliyordum böyle bomboş. <laughs> Artık böyle aksiyonlu şeyler de yapacağım. İnşallah güzel ve eğlenceli bir video olur. Hızlıca kat- ilerleyelim. Ve ebeyi saldılar artık. Ebe geliyor. Şu anda ebeyi izleyebiliyoruz. Ebe de orada. Ebeyi izlerken biz hareket ediyoruz bak. Ve ağaca geldi. Süper. Bakalım ebe neredeymiş, ama şurada. <laughs> Zaten bu haritanın temel saklanma yeri ya burası ya da şu koltuk gibi bir yer, zıp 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 zıplıyor orası. Ha, bir tane de eleman var burada. Merhaba. <laughs> Burada böyle saklanalım. Şöyle arada bir izleyelim. Allah ne. Lag var. Arada F P S moduna da. Neredeymiş ebe? Şurada ebeyi göremiyorum. Şöyle şuradan bir izleyeyim. Ne yapıyor? Aa, saksının içinde bekliyor bu. Noob. <laughs> Bu arada arkadaşlar şurada bir gizli geçit var. Aslında oraya mı saklansaydım? Ama çok kişi biliyordur ya orada gizli geçit olduğunu. Arkadaşlar ebe geliyor. Hakikaten ebe geliyor yalnız.
Çıkmayı bilmiyor ki bu. Ha, çık. Arkadaşlar ebe hakikaten geliyor yalnız şu anda. Allah, oyun kastı. Oyun niye kasıyor? Arkadaşlar oyun niye kasıyor benim? Ha, tamam düzeldi. Anlık oyun kastı. Arkadaşlar hakikaten, hakikaten ebe geliyor. Benim oyunum niye kasıyor ya? Kasmadı kasmadı. Video çekeceğim zaman mı oyun kastı ya? Neyse azalıyor. Ben şöyle şuralara saklanmak istiyorum. Arkadaşlar lütfen. Ha, atladı noob. Süper. Atladı. Kim nereye gidiyor? Hatta işte bu, tamam tamam. Biz galiba kurtulduk. Her taraf şey yapıyor ya, izliyor. Bakıyor yani. Bir tane kız vardı, onu galiba bulacak. Aslında şuradan kaçsam mı ya? Nerede bu ebe? Ne taraf? Bu tarafa doğru gidersem uzaklaşır mı? Ha, ebe orada. Tamam, şimdi burada kaçalım. Biraz aksiyon yapacaktım aslında da şimdi hiç aksiyonun sırası değil. Ebe dibimde çünkü. Arkadaşlar acaba kurtulabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar ya benim oyunum niye kasıyor ya? Hala da anlamadım ya. Nerede? Şurada mı? Orada. Tamam ya, on beş saniye kaldı, atlıyorum artık. G G. Ha pardon arkadaşlar, F değilmiş, T'ymiş, T. Yanlış söyledim. Ve G G. Süper. on tane kredisi de aldık. <laughs> Bakalım hangi harita gelecek. Workshop gelsin ya. Workshop çok güzel. Adı açık güzel. Bu harita da çok güzel. Bakalım ebe olabilecek miyim?
Güzel ol olmadık. Yalnız onun yanında ben vardım arkadaşlar. <laughs> Bye. Bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Hoş. Tüm paracıkları da alalım. Arkadaşlar böyle bir taktik var. Buradan sandığın arkasına atlayamıyorsunuz. <laughs> Biraz da yaklaşmanız lazım galiba. Ya da başka yerde mi? Ben gel şuranın içine saklanayım. Ya buraya saklanayım ya da şu tavana saklanayım. Bir tavana çıkalım. Allah düştü. Oraya da düşmeyeyim. Şuradan çık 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 çık. Heh süper. Çok güzel yerdeyiz. Ha burası bug'lı. Havada duruyorum. Bakın. <laughs> Çok güzel yerdeyiz arkadaşlar. Şu an çok güzel yerde saklandık. İşte çok güzel yer değil. Eve bizi buraya çıksa direkt anında görür. Ben birazcık da şöyle yerlere saklanacağım. Yani şu kolinin arkasına. Koli mi kutu mu her neyse. Her şey tablosu. Bunun ismi neydi? Yıldızlı bir gece miydi? Öyle bir şeydi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Yakında inşallah bir mikrofon alacağım. <laughs> Sesim iyi gelecek. Şuralarda saklanalım böyle. Her gördüğüm kişi de ebe zannediyorum. <laughs> Ebe böyle parlıyor arkadaşlar. Bir de böyle E yazı, E yazısı falan var galiba. E yazısı. Şimdi ebe izleyeyim derken yanlışlıkla videoyu durdur kapatırım. <laughs> Ebe izleme tuşuyla çünkü videoyu durdurma tuşu çok yakın birbirine. Ama ebe bayağı uzakta. Dartların üstüne çıkılıyor mu acaba? Galiba çıkılmıyor. Ha şurada ışınlanma yeri vardı ya, oraya gideyim aslında. Kim bir risk budur yapayım ya. Bu ne? Çok sıkıcı böyle değil mi? Ha ebeyi gördüm orada. Hoppa, atlıyorum arkadaşlar, atladım. Atladım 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 atladım. Ebe dibimde. Arkadaşlar arkadaşlar. Kaç. Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Süper. İşte bu adam. Şöyle yapayım da. İzleyelim bakalım. Hı. Ebe şu anda buralarda saklanıyor. Ben gel buralara saklanırdım da bugün saklanmadım. İşte ebe, ebe nasılsın ebe? Hı. Çünkü ebe buraya çok rahat gelebilir. Yani şuraya tuzak yapmış. elli beş saniye. Bye. Yanında biri var. Ebe nerede? Arkadaşlar ebeyi göremiyorum. Bayağı uzakta. Benim oyunum hakikaten niye kasıyor hala da anlamıyorum. Dosyalar falan mı dondu? Aa, ebe orada. Şuraya ışınlanayım. Gerçi on saniye kalmış ya. Direkt atlıyorum aşağı. Merhaba ebe. Herkes atlasın aşağı. <laughs> İşte bu. İki kere birinci olduk. Arkadaşlar son kez oynuyorum. Video like atarsanız devamı gelecek. Çok hızlı bir şekilde gelecek. Şimdi bu elde oynayalım, ondan sonra videoyu bitiriyorum. Bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben kim ebe? Aha ben ebeyim işte bu. <laughs> Arkadaşlar ben ebe oldum. <laughs> De ebe olmayı ben çok sevmiyorum ama içi, videoda olduğum için biraz sevdim. <laughs> Arkadaşlar ebeyim. <laughs> Bye. Bye. <laughs> Herkes bana güle güle diyor. Hangi harita bu? Çin galiba, evet.
Bye. Arkadaşlar ben ebeyim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar o sırada ben sıkılmamanız için şey söyleyeceğim. Penguenim var ya arkadaşlar arkada. Ben onu aslında şey yaptım, böyle çok pahalı bir şey yaptım. Parlayan bir tane arı yaptım ama o da çok parlıyordu. O yüzden böyle hep eve, eve falan beni hep görebiliyor. O yüzden bunu yaptım. Aa, oyundan çıktı. Hı. Ebe olmak coins de kazandırıyor şurada. Coinslerle de şuradan kendinize bir şeyler alabilirsiniz. Ve geliyorum. Neredesiniz bakalım? Neredesiniz? Da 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 dam, dam, da da dam. Bir bakalım. Aha, orada birileri var. Tepede de kesin birisi var. Ha, iki, üç kişi. Aşağı atladılar. Üç kişi burada zaten. Şunu bir keselim bakalım. Ne olur aşağı atlama ya. Zaman kaybettim. Noob'lar beni görmüyor mu? Sen öldün. Aa, şurada da biri. Şurada alayım. Şurada aşağıda biri var. Şurada falan biri var. Aa, şurada biri var, gördüm. Saksının içinde bak bak. Kurnaza bak kurnaza. Hı. Ya o çok kasıyor ya. Niye kasıyor? Şimdi şu şuraya atla. Şurada mı? Tam orada birisi var. Şurada da birisi var. Şuradan şuraya atlayalım, süper. Ve şu arkadaş G G. Neredesin? Ha, burada. Uğraştırma. Öldü. Hı. Burada biri var mı? Bize bakalım. <clears throat> Biri yok. Hı, boru var. Hı. Burada iki kişi var. Oyun çok kasıyor. Bunlardan önce hatta şuraya bakmak istiyorum. Şuraya da biri saklanabiliyor. Biri var mı burada? Yok.
Nereye gittiniz? Bir kişi burada, öbürü nerede? Yukarı çıktı herhalde. Hoppa, seni de şöyle aldım. Ya bir cesedin gitsin artık. Yukarı çıkacağım şöyle. Ha, dört kişi var ya. Piramitçi. Büyük ihtimalle onlar şuralarda bir yerde. Şuradaki dolabın içine de bakmak istiyorum. Ondan sonra oraya bakacağım. Bir dakikam kaldı. Burada kimse yok. Yani dört kişi de buradadır. Tavanda birisi var mesela. Hı. Ha, burada iki kişi var galiba. Oh, buradaymış ki. Gir şuraya. Heh. Ne oldu ya? Ya niye atlıyorsun ya? Ya boşuna vakit kaybettim işte ya. Hı. E, öleceğim belli zaten. Daha niye atlıyorsun? Değil mi arkadaşlar? Zaten ölecek. Daha ne bekliyor? Ha şurada şey var galiba. Ha, yok. Bir eleman nerede acaba? Kesin şurada bir yerde ya. Bir kişi kaldı ya sadece. Nerede o da? Şurada mı? Son kişinin nerede olduğunu göremedim. Hı. Neyse arkadaşlar, iyi oynadım yine de. Bir kişi kaldı. Bir kişiyi öldüremedim. Hı. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Da oyundan da çıkayım şöyle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.